Ayşe Hanım, mahkeme sizi elektronik izleme yöntemleriyle koruma kararı aldı. Ve biz de size destek verebilmek için buradayız. Bu güvenlik butonu sayesinde acil durumlarda polis sizin konum bilgilerinize hemen erişerek en yakın ekibi sizi korumak için yönlendirebilecek. Cihazdan verimli bir şekilde yararlanabilmek için cihazı her zaman kolay ulaşabileceğiniz bir biçimde yanınızda taşımalısınız. Bu butona bastığınız anda polis merkezine yeriniz bildirilecek ve aynı anda 155 sizinle cihaz aracılığıyla irtibata geçecek. Fakat bilmelisiniz ki bu cihaz tek başına hayat kurtarıcı değildir. Sadece size yardımcı olacaktır. Cihazınızın acil bir durumda sağlıklı çalışabilmesi için cihazla çocuğunuzun oynamasına izin vermeyin. Cihazla ilgili sorunlarınız için bizimle iletişime geçmekten çekinmeyin.
Hanımefendi, acil durum çağrınızı aldık. Öncelikle sakin olun. Size en yakın ekibimizi yönlendiriyorum.
Ayşe! Ayşe, aç kapıyı! Ayşe! Ayşe, kapıyı aç! Ayşe, aç kapıyı dedim sana! Ayşe! Ayşe, aç kapıyı! Ayşe, aç kapıyı dedim sana!